Bugün Gülnaz Özkul ve Aslı Hanım'la birlikteyiz. Birlikte daha güzel şeyleri yaratmayı seçiyoruz. Evet Gülnaz Hanım, sizdeyiz.
Sosyal medya uzmanımla yola çıktım. Tolga Bey'le. İstanbul'dan hepinize sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Yepyeni bir hocayla birlikte bugün çekimlerimizi yaptık. Yarın da diğer hocalarımızla yapacağız. Size katkı vermeyi seçiyoruz, katkı alıp vermeyi. Alacaksınız, vereceksiniz bizim eğitimlerimizde. Kendinizi yeneceksiniz değerli arkadaşlarım. Bizim eğitimlerimiz para alana kadar değil, mezara kadar sizinle. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet, hepinizi çok seviyoruz.
İyi ki varız değil mi?
İyi ki varız. İyi ki <laughs> Gülnaz Hanım'la tanışmışık. İyi ki beraber çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Bundan dolayı çok mutluyum. Ve hepinize de tavsiye ediyorum. Gülnaz Hanım'la çalışmayı, benle çalışmayı, biz de çalışmayı hepinize tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle Aslı Hanım'la, benle, Tolga Bey'le, diğer hocalarımızla değerli arkadaşlar. Her şey sizin için değerli arkadaşlarım. Ölümlü dünyada vebaldir bilgi taşımak. Alacağız, vereceğiz yine diyorum, kendimizi yeneceğiz hep birlikte. Hoşçakalın.